Şimdi isimler meselesi çok önemli bir mesele aslında. Yani kişinin ismi, düşünebiliyor musunuz? Size Basri miydi hocam?
Evet.
Yani doğduğunuzdan beri size Basri diye sesleniliyor. Ee, Basri kelimesinin anlamını bilmiyorum ama siz biliyorsunuzdur herhalde.
Yani Hasan Basri'nin Basrisi diye ben öyle biliyorum.
Evet. Yani özel olarak bir e, bilginiz yok.
Yok.
Herhalde Basra şehrine mensup Basralı anlamına geliyor.
Evet. Basralı, evet.
Ee, şimdi isimler bu yönüyle bir e, önceden mübarek bir zatın ismi olması hasebiyle ona benzesin diye verilir. Düşünsenize mesela siz bu ismin Hasan-ül Basri'den geldiğini bildikten sonra e, size her Basri denildiğinde bir şekilde Hasan-ül Basri ile bir kontak kuruyorsunuz, bir irtibat kuruyorsunuz. Kendinizi onunla e, eşleştiriyorsunuz. Böylelikle bir telkin meydana geliyor. Yani insan e, ismiyle müsemma hale geliyor bir müddet sonra. Mesela birine bakıyorsunuz, e, işte Kaya ismini vermişler. Bir müddet sonra Kaya gel, Kaya git, Kaya otur, Kaya kalk. E, adam kayalaşmaya başlıyor. Dolayısıyla isimlerdeki muhteva e, aynı zamanda psikolojik etkisi kanıtlanmış bir telkin mekanizmasıdır. Bu yönüyle ismini bir çocuğun koyarken e, onun adını ya e, mazimizde, tarihimizde, e, peygamberler tarihinde, sahabe efendilerimizin veya e, büyük kahramanların, efendim e, güzel insanların isimlerinden bir isim koymak suretiyle onlarla özdeşleşmesini temin etmeyi kastetmemiz lazım. Veya ismin kendisindeki güzelliği ön plana çıkararak efendim mesela Hasan koyuyor. Hasan güzel demek, güzel gel, güzel git. Bir müddet sonra bakıyorsunuz e, güzelleşmeye başlıyor. Hani Türkçemizde de bir laf vardır, birine kırk gün deli deseniz deli olur diye. E, bu yönüyle isimler önemli. E, burada da kardeşimiz Oğuz ismini e, Türk tarihindeki e, Oğuz Han'dan hareketle koymuşsa e, burada o çocuğun işte milliyetçi damarını ön plana çıkartmış olur. E, ama tarihteki bir e, İslam şahsiyetinin, bir İslam karakterinin ismini koyarsa e, ondan da e, en azından niyet olarak, yani mesela diyelim ki çocuğun ismini Fatih Sultan Mehmet koymuş veya işte e, Muhammed Fatih koymuş. Nedir? İşte benim çocuğuma da fetihler müyesser olsun diye niyetlenmişse kendisi niyetiyle sevap kazanmış olur. Mamafi e, Manasında dinen bir terslik olmamak, bu tür psikolojik kötülüğü telkin edecek bir mahiyet taşımamak kaydıyla herhangi bir isim koymakta bir beis, bir sakınca da yok.
Sanırım buradaki telkin şeysi en önemli e, nokta olmuş oluyor.
En önemli nokta. Evet.
Evet.
Yani mesela çocuğun adını ateş koyuyorsunuz.
Evet.
Yani kendi yanıyor, etrafındakini de yakıyor.
Evet.